Evet, merhabalar. Bugünkü konumda Toyota Corolla Cross ve Aralık iki bin yirmi üç fiyatları. Sedan'ın fiyatları sabit kalırken maalesef Corolla Cross tarafında fiyatlar tam elli bin T L yükselmiş durumda. Başlangıç seviyesi Kasım ayında bir milyon dört yüz doksan beş bin iken şu an bir milyon dört yüz elli dört bine yükselmiş oldu. Tüm donanım bazlarında hepsinde tam tamına elli bin lira zam var. Flame X-Pack bir milyon beş yüz doksan bin, Passion bir milyon yedi yüz bin, Passion X-Pack bir milyon sekiz yüz on bin sekiz yüz lira. Zirve noktasında da Passion X-Pack siyah tavanlı versiyon bir milyon sekiz yüz otuz sekiz bin altı yüz liralık yeni Aralık fiyatıyla karşımıza çıktı. Maalesef kurun etkileri liste fiyatlarına yansımaya devam ediyor. Bu anlamda özellikle bazı ürünlerde fiyat avantajı devam ederken bazı ürünlerde, özellikle satış adetleri yüksek olan ürünlerde fiyatlar yukarı doğru tırmanıyor. Burada Corolla'da fiyatlar sedanda sabit kalırken Cross tarafında fiyatların elli bin T L yukarı tırmandığını görüyoruz. Corolla Cross ve fiyatları ile ilgili sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. elli bin lira artış günümüzün şartlarına göre sizce makul mü? Euro'nun konumlandırılmasına göre bu fiyat artışını siz normal mi görüyorsunuz? Bu konuda sizlerin de düşüncelerinizi merak ediyorum. İzlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkürler. Takipte kalın.